Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Memleket Partisi Trabzon Milletvekili adayı Erkan Armutçu, Cumhurbaşkanı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceklerini söyledi. Armutçu, Trabzon Gazeteciler Cemiyeti'nde düzenlediği basın toplantısında, halkın on dört Mayıs'ta sandıkta karar vereceğini belirterek, bütün Türkiye'de bu karara saygı duyacaktır dedi. Partilerinin Genel Başkanı Muharrem İnce'nin dün Cumhurbaşkanı adaylığından çekildiğini anımsatan Armutçu, ortada kalan adaylarda ise biz Trabzon İl Teşkilatı, on sekiz ilçe olmak üzere Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a destek verme kararı aldık. Bizi bu duruma düşüren, bizi kırk beş günden beri karalayan Millet İttifakı'na herhangi bir desteğimiz olmayacaktır. Zaten bu Millet İttifakı, P K K'nın siyasi uzantıları ile işbirliği halindedir. Hiçbir cumhurbaşkanı yoktur ki üç yüz milyar dolar borç parayla ülke yönetebilsin diye konuştu. Armutçu, siyasi partilerin demokrasinin temeli olduğunun altını çizerek şunları kaydetti: ama bu kirli kampanyaları gördükçe halkımızdan istirham ediyorum ki bir oy Memleket Partisi'ne, bir oy Recep Tayyip Erdoğan'a versinler. Ülkenin çıkarları doğrultusunda şu anda Cumhurbaşkanları içerisinde ülke, vatan, din için Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan başka bir çıkar yol kalmamıştır. Sözde Demokrat Millet İttifakı, FETÖ ve P K K bağlantılı kırk beş gündür üzerimize gelmiştir. Üzerimize atılmayan bir iftira kalmamıştır. Bu yüzden olayı biz Memleket Partisi olarak ilkelerimizden vazgeçmeyerek yine Atatürk, yine vatan, yine millet diyoruz. Vekillik oylarınızı da partimize istiyoruz. Cumhurbaşkanlığı oylarınızı ise Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a istiyoruz.